İşareti.
Kaçak bindik bu arada.
Çok güzel. İyi.
Çok güzel bu arada.
Que la carga de las baterías de los
Las oldu, las oldu, las.
Gel. Çok güzel. Ellerim nasıl hamburger kokuyor.
Sabahın kaçı ya?
Evet. Yeni videoya hoş geldiniz efendim. Biz yine Nurdan'la bir çılgınlık yapıyoruz. Bu video eğer düzgün çekebilirsem 3 part olacak, çekemezsem 2 part olacak. Başlıkta gördüğünüz gibi Amsterdam'a gidiyoruz. Amsterdam'da bir 6 saatimiz olduktan sonra İspanya'ya uçuyoruz. Barcelona'da hayatımıza devam edeceğiz.
Çocuğumu gezdiriyorum.
Yurdan'ım. Bittik mi?
İyi var.
Kaçtan beri ayaktayız?
3 varsayarsam.
3,5.
3,5, evet. Hala ayaktayız.
Ve ikimiz de uyuyamadık. Neden böyle oldu?
Çarptı, hava çarptı.
Zorlanıyorum ya.
Bir bank bulup şimdi yatacağız. Evet. İkinci uçağa kadar uyuruz tahminen. Sonra akşama bakarız. Geldik. Valizimizi koyacağız.
49-21.
Çekeriz resmini. <laughs>
Okey.
Evet şimdi. Evet, zafer işareti becerdi. Azmi, azimle.
Deldik.
Heh.
Başardık. Şimdi bir saniye. Şöyle. 600 lira veriyorsun. Ama sen dolaşırken bavulun ne çekiyor?
Seni çekeceğim.
<laughs> Sen dolaşırken bavulun burada kalabiliyor. Bence güzel, sence?
Çok iyi. Oyalamayacak bizi. Hadi yürü.
Kapı kilitlendi değil mi?
Evet. Bak tereddütte düşürme beni. Turuncu oldu.
Kırmızı oldu yani.
İşte turuncu diyorum.
Okey, tamam. Tamam. Ne yapıyor?
Geldik arkadaş.
Ha.
Çok kolay bir yolculuk bana göre. Hele sor. Çok fenaydı.
<laughs> Bağır biraz.
Geldik. Bir iki saat burada gezeceğiz.
Ha.
Gezdikten sonra hızımıza kimse yetişemiyor. Barcelona'ya uçacağız inşallah. Haydi görüştük.
Arkadaşlar biz uçaktan indik.
Ay, ay, ay.
Ben tren kısmını anlamadım falan. 50 tane şeyle uğraştım. Treni anlamadım, mahvoldum. <laughs> Kaçak mı bindik?
Allah herif ödedi.
<laughs> Kaçak bindik bu arada.
Ama çıkışta ödeniyormuş.
Kaçak bindik.
Hayır Selin.
Evet ama adam şey yapmadı bize, ödettirmedi tekrardan, buyurun gelin dedi yani.
Ha ha.
Neyse hemen tren istasyonu yanında böyle bagajı koyabilecek yer var.
O kadar kart denedik.
Çok güzel. Benim şimdi önceden hazırladığım belirli bir rota var. Biz oraya gidiyoruz. Dikkat et. Kaç dakika oldu yine?
10-15 dakika belki.
10-15 dakika oldu. Ve ha, bu kadın böyle deliriyor sürekli. Oraya çıkman doğru mu bilmiyorum. Her yere çıkıyor, her yere. Fotoğrafımı çekeyim mi? Dur. Bizi var ya Amsterdam'dan atacaklar, az kaldı. Aa, bir de oturdu oraya. Bana bak. Çok güzel. Hadi gel.
Bacaklarımı hissetmiyorum lan.
Ah. Ben yani binalara da aşık oldum ya. Ama bu şeyden oluyor.
Neden?
Full cam ya ve içi görünüyor ya.
Ha ondan.
Benim o hoşuma gidiyor. Ben ev izlemeyi severim çünkü.
Röntgenci misin?
Neyse. <laughs> Neyse.
Manyak.
Anne kenara gel.
Adamın önüne geçiyor.
Haklı adam şimdi, kızım haklı. 10 dakika oldu ama ben buraya tutuldum biraz. Neyse. 50 kez neyse dedim.
Neyse neyse tamam. Ha.
Ayın 25'inde geliyoruz bir daha. Yapacak bir şey yok.
Biz ne yiyeceğiz?
Kruvasan.
Selin, bir çikolatalı kruvasan istiyorum.
Aldıklarımızı yiyeceğiz şimdi. Dinlendir. Bir selfie yapalım mı?
Yapalım.
Millet buraya gelip ot içiyor, biz annemle kruvasan. <laughs>
Bizim amacımız o.
Evet, Nurdan Hanım'ın çikolatalı kruvasanı. Bu arada görüntü biraz düşük olabilir çünkü ben Barcelona'da çok hırsızlık var diye büyük kameramı almadım. Çünkü daha dün bir arkadaşımızın otururken kafede çantasını çalmışlar. O yüzden küçük cibiligomu aldım.
Cibiligo al, cibiligo.
Aa, dur onu gösterelim kız.
Aha göster.
Hemen dalışma.
Aha. Keseceydim be.
Bakınız efendim. Chocolate croissant tape. Aa, cinnamon'ımı unuttum. <laughs> Cinnamon'ımı. Bakın. Bu da cinnamon swirl mı ne böyle? Ben tarçın manyağı oldum. Kruvasan yiyoruz. Şunu yiyişe bak.
Çok yağlı ama.
<laughs> Beğendin mi?
Ha iyi.
Çok güzel.
İyi.
İster misin?
Şu an
Bakın.
Şu an tadım gayet güzel.
Amsterdam'ı gerçekten neden sevdiklerini anladım. Çok güzel. Boğuluyor galiba. Bize saldırırlar mı?
Zannetmiyorum ama bütün yuttum o yüzden. <laughs> Vermem.
Bize saldırırlarsa ölürüz çünkü burada. Amsterdam'ın da. Kalkalım mı? Bize bakıyorlar.
Ya yok mu saçmalama, yürü.
Size düşmanlarımı göstermek isterim.
Çok güzelsiniz bir kere. Bu tırsak Selin.
Hatun ya. Bana diyor ki kadın elinde patates görüyorum ben.
Benim bebeğim.
Diyorum ki anneciğim tamam. <laughs> Hepsini aynı anda yiyemeyiz. Baba.
Nasıl yesem gibi zor bir durum içerisindeyim. Tamam.
Yurdan'ımı Red Light'a götürüyorum.
Bayılırım.
Ya bu saatte çok bir şey yoktur ama gelmişken gör beni oradan.
Görsem ne olur.
Hava şansımıza güzel yağmurlu gözüküyordu. Evet. Yanlış gidiyoruz yine ya. Gel anne. Arkadaşlar acele işe
Şeytan sıçar.
şeytan sıçar diye bir laf var. Şimdi bu hızlı bir tur. Ha ama size şunu anlatmadım. Biz neden Amsterdam'da böyle 3 saatlik duruyoruz? Bu konu hakkında bir gün <laughs> ya saçmalıyorsun.
Para var, huzur var o yüzden.
Şimdi şöyle. Biz vizemizi Hollanda'dan aldığımız için İspanya'ya gitmek için buraya giriş çıkış yapmamız lazımdı. İspanya bir anda nereden çıktı? Bizim vize tarihlerimizde Sevgi'nin Final Four'u İspanya'daydı ve denkleşiyorduk. O yüzden biz de dedik ki tamam, biz neden o zaman Sevgi'nin Final Four'una gitmiyoruz? Sonra devamında ikinci partta veya üçüncü partta yine biz dedik ki biz hazır İspanya'ya gidiyorken neden Barcelona'da kalmıyoruz? O yüzden bu videonun sonu Barcelona'ya... Oo, çok karanlık kız. Heh. Bu videonun sonu Barcelona'ya varışla bitiyor. Ve akşam yemeğiyle.
Evet.
Şimdi Red Light ve Red Light'ta biliyorsunuz kamera yasak ve ben bu riski göze alamam. Anneme bir göstereyim. Sonra şey yaparız. Beğendin mi?
Beğendim de bildiğiniz patates.
Ya ne saçmalıyorum be ablam.
Hadi be.
İnşallah kameram düşüp kırılmaz.
Bak Allah.
Ben Türk mayolu söyledim. Klasik Fabel'den yiyoruz. Ve zamanımız varmışçasına.
Var da.
Aa, çok güzel bu arada.
Kötü değil. Bildiğin patates.
Ver bakayım.
Hı.
Parmesan çok severim ama buranın trüf mayosu çok öneriliyor. Ama sen trüf mayonez sevmiyorsun.
Ha. Ha.
Parmesan çok güzel.
Hı hı. Hı?
Neyse. Bu yiyerek yürüyelim mi?
Evet ben yerim.
Okey. Kamerayı kapatıyorum. Gidip bavulu alacağız. Trene bineceğiz. Açarım açabildiğimde. Bye.
Yorgun savaşçı. Uykusuz geceler. Amsterdamlar haram bana.
Şarjım yok ve şu an havalimanındayız ama havalimanı o kadar büyük ki biz buraya gelemedik. 50 saattir yürüyoruz ve gelemedik buraya. Ve koskoca havalimanında priz yok. Sadece şurada var. Yere oturmuş bir halde burada telefonumu şarj ediyorum. Uçağımızı bekliyoruz. Uçağımızda 1,5 saat var.
Cuentan con detectores de humo. Los dispositivos electrónicos pueden ser utilizados en modo avión. Les comunicamos que la carga de las baterías de los cigarrillos electrónicos no está permitida y que las señales luminosas son de obligado cumplimiento. Las maletas inteligentes deben estar en modo avión en todo momento y no pueden utilizarse para cargar otros dispositivos.
İndik çocuklar. Başardık. Barcelona'dayız. Ve bu benim hayalimdi. Yüzüme de şunu vurdum. İspanya'ya gelmek benim her zaman hayalimdi. Bu seneye nasip oldu. Şu an aşırı heyecanlıyım. Etrafımda insanlar İspanyolca konuşuyor ya havalimanından beri. Diyorum ki anne çok mutluyum. İspanyolca konuşuyorlar falan. Uçakta İspanyolca anons yapıyor işte. Ben durdum böyle dinliyorum falan. Gülüyorum falan. <laughs> Ne diyorsun bu duruma?
Hiç yadırgamıyoruz artık, alıştık. Tamam. Bu kız seviyor, yapacak bir şey yok. Neyi seviyor onu da anlamadım.
İçimde bir yerde İspanyolum galiba.
Yok annem vallahi Türk oğlu Türksün. Hem de Laz oğlu Laz oğlu Laz'sın.
Ay, şimdi bagajımızı alacağız ve uzun bir serüven başlıyor yine.
Bugün çok kısaydı.
Neyse. Şimdi otobüsteyiz. Havalimanından çıkınca aşağıdan trene shuttle'lar varmış. Shuttle'a bindik. Şimdi Renfe miydi? Tren istasyonuna gidip oradan trene binip otelimize doğru gideceğiz. Uçakta biraz uyuduğumuz için rahatız şu an.
Abartma, o kadar yukarı bu kamerayı.
Nurdan Hanım. Ne? Gözlüğüm lazım. Bul çantanı. Ne yapıyorsun? Buraya gelsene. <gasps> Nereye geldik? Kameramı çıkarmaya üşendim ama şu an neredeyiz? İspanya'dayız.
Barcelona'da.
<laughs> Barcelona'dayız. Gözlerimin içi gülmeye başladı.
Evet, hemen hemen.
<laughs> Yorgunluğum gitti. Odamıza geldik. Odamız düşündüğümüzden biraz daha küçük çıktı. Bu kadar. Burası tuvalet, fotoğraflarda daha büyüktü ama. Bu da me also. Bir de şurada küçük bir bahçemiz var. Bakın. Yani bahçe denmez galiba. Otelimizde şöyle bir şey varmış. Bunu gelenlere hediye ediyorlarmış. Reklam değil. Reklam benimle alaka. Sınırsız su içebiliyor musun bununla beraber? Neyse şimdi üstümüzü değiştirip yemek yemeye gidiyoruz. İn bakalım. <laughs> Ayakları şiştiği için paşamın terliklerimi verdim. Ne yapıyorsun? <laughs> Karı kafayı yedi. <laughs> Biz hiçbir şey yapmayacağız. Şurada şöyle minik bir yürüyeceğiz ve Five Guys yiyeceğiz. Five Guys yemeye gidiyoruz. Oradan da bir maç alıp kahvemiz otelde bedava.
Odaya.
Otel gereksiz güzel yani.
Ya yok, güzel işimizi görecek bir yer kızım.
Sadece o da küçük. Onun dışında bir sıkıntı yok yani.
Evet.
Şişe vermeleri falan çok güzel.
Boş ver. Kruvasan varmış, kruvasan bir kere.
Sabah kahvaltımız yok ama kruvasan var sadece. Sabah istediğiniz kadar kruvasan alıp yiyebilirsiniz diyor Zaha.
Giderken kahvaltıya yolluk alırız.
Ah. Bu da benim yurdum insanı. Karşıya geçeceğiz.
<laughs>
Evet, sonunda. Hadi bakalım.
Evet.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Teşekkürler size de.
Teşekkür ederiz size de.
Şu patatesi o kadar merak ediyorum ki bugün Amsterdam'da da patates yedim.
Oh. Ne?
Patates çok güzel.
Bildiğin patates.
Manyak mısın?
Yok.
Barbekü sosu mu?
Bilmiyorum.
Heyecan. First Five Guys.
Aynı patates mi bu anne? Onunla bu.
Aynen aynen. Normal.
Çok güzel. Beğendin mi?
Yani kötü değil, evet.
Gerçekten mi? Ben beğendim. Patatesi çok güzel bu arada. Ha. Ama sabah yediğimiz Amsterdam patatesi mi bu mu dersen? Amsterdam mı dersin, ben bu derim abi.
Amsterdam.
Ben bu derim yani. Neyse özür dilerim, ben bir yiyeyim de.
Hayır, bütün gün yemek de yemedik ki seni.
Yemek yemedik mi anne?
Yemek adına bir patates yedik hayatım.
2 tane kruvasan yedim.
Hayır, yemek adına bir şey yemedik. Tatlı yedik, patates yedik.
Ben bu kadını ne yaptım sana? Doyuramadım.
Bakamıyor bana, bakamıyor. Kuru kuru şeyler yediriyor, sonra diyor ki doyuramadım.
Gördüğünüz kanalda 2 tane kruvasan yedi.
Çok güzeldi be. O açlıkla iyi geldi gecenin üçünde.
Ve sonra ve kruvasan üstünde şöyle bir yürüdük bir yarım saat, bir saat, tamam mı? Patatesi işte yedirmek istedim. Çünkü ben Aysun'a gittiğimde annem yok. Patatesi yedirmek istedim. Ve anneme dedim ki bir tane alalım, hani yarı yarıya yiyelim yeni kruvasan. Bana yaptı. 2 tane.
O kıyafetler kırıştıysa boku yedik senin. Nasıl giyeceğiz onları?
Kırış kırış giyeceğiz anne.
Kırış kırış.
He.
Hayatta giyme.
Biz Alanya'dayken yatağın altına koyuyorduk düzlesin diye.
<laughs> Ne diyeyim ben size? Ya Rabbi.
Alanya'da oynarken ütü yapmaya üşeniyorduk çünkü.
Ya Rabbim, Ya Rabbim.
Bir vücut yıkadım. Anacığım da yıkadı. Bu bilgiden size ne? <laughs> Şimdi ben biraz edit yapacağım. Makinede yer açacağım. Çünkü yarınki hedefimiz Barcelona'daki gezilecek tüm yerleri gezmek. Ve şu an burada saat kaç biliyor musunuz? 10'cuk. Biz şimdi yatacağız, uzanacağız.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız.
Yatacağız, kalkacağız, gezeceğiz. O artık yeni bir vlog. O yüzden kendinize cici bakın. Ellerim nasıl hamburger kokuyor. O kadar güzel ki.
<laughs>